Aa, olacak iş mi ama şimdi bu ya? Öf, böyle terbiyesizlik görmedim.
İrem ne oldu ya?
Ya Haziran'ın sonunda liseden arkadaşımın abisinin düğünü vardı. Eyse ben o düğünde kısa elbise giyerim diye düşünmüştüm.
Giy ne olmuş ki?
Ay giyemem. Üniversiteden arkadaşları uzun elbise giyecekmiş. Şimdi benim liseden arkadaş olarak böyle daha uzun elbise giymem lazım.
O ne demek ya? Sizde yani böyle arkadaşlıklar eskidikçe etekler mi uzuyor? <laughs>
Evet aynen öyle. Benim kuyruklu tuvalet giymem gerekiyor. Herkes rütbesini bilecek ya. Öf şimdi yeni elbise alacağım bak görüyor musun?
Ya o nasıl iş ya? Ama size de akıl sır ermiyor ha. Bir şey diyeceğim İrem.
Hı.
Sen bu projenin son dairesini sattın mı?
Yok satamadım da.
Hayda. Ya biliyorsun değil mi? Sen bu daireyi satamazsan yazın izin falan yapamazsın yani. İsmail Bey yakar vallahi bizi ya.
Ya satacağım şekilde. Öf dur. Böyle internetten çok zor oluyor. Ben şu yakın alışveriş merkezine gideyim tamam mı? Oradan alayım. Yarım saate dönerim.
Nereye ya?
Elbise mi? Hadi bay bay.
Kadınlar da bir enteresan ya. Ya bu daireyi de satmamış ya. Ben nasıl tatil planı yapacağım ki şimdi yazın bununla bu daireyi satamazsa? Benim bir şeyler yapmam lazım. Evet efendim. Hani size maketini atmıştım ben, hatırlarsınız. Evet, o maket projedeki son daire bu. Yani ya iyi daire olduğu için en sona sakladık bunu. Ha böyle teraslı falan çok güzel daire. Vallahi biliyorsunuz projenin muhiti de çok güzel bir yerde. Yani o yüzden hiç daire kalmadı. Bu iki tane vardı, birini sattık. Ben birini size özellikle aradım. Yani siz yatırım da yapıyorsunuz ya. Ha bu daire bir dahaki sene şu anda aldığınız fiyatın 2 katı olur. Yok yok, rahat olur. Ha bir daha böyle bir hani yatırım fırsatı da gelmez. Ben eski müşterimiz olduğunuz için sizi aramak istedim yani. Efendim? Evet, evet. Tamam, tamam o zaman anlaştık. Ama bir iki prosedür var. Hani hem ben size burada maket üzerinde bir daha gösteririm daireyi, hem de imzaları atar burada bitiririz, olur mu? Tamam. Ben sizi o zaman bekliyorum satış ofisine. Çok teşekkürler. İyi günler. Allah! İşte bu be! İşte bu!
Tolga uşağım, ne oldu? Ne bu heyecan?
İsmail Bey, son bir daire kalmıştı ya. Ben o daireyi biraz önce sattım.
Vay, süpersin uşağım. İşte bu be. Aferin sana be.
İsmail Bey, vallahi çok sevinçliyim ya. Şey diyeceğim. Hani şimdi bu projedeki daireler bitti ya.
Heh.
Şimdi hani İrem yaz iznine biraz erken çıkabilir mi İsmail Bey?
Tabii.
Ama ben de yani.
Tabii tabii. Çıkabilirsiniz. Bir problem yok uşağım. Daireler bitti.
Allah! Sağ olun İsmail Bey. Yani yeni projeye böyle dinlenmiş olarak gireriz. Onu da satmaya başlarız.
Aferin uşağım. Aferin. Gözüm tuttu seni.
Ben odamdayım.
Burcu Hanım bu projemizin son kalan dairesiydi. Evet evet. Yani bir daha da bu fiyatlara zor iner söyleyeyim. Anlaştık o zaman. Ben sizi bugün imzaya bekleyeyim. Ha, yarın gelin. Olur. Ay çok sevindim ya. Ay size satılmasına ayrıca sevindim yani. Oldu o zaman görüşürüz. Ay işte bu kadar Tolga çok sevinecek çok.
Ah İrem.
Tolga Tolga koş koş sana süper bir haberim var.
Hadi ya, benim de sana çok güzel bir haberim var.
Önce ben söyleyeyim mi lütfen lütfen.
Tamam söyle.
Projenin son dairesini sattım.
Ne?
Sattım.
Son kalan daireyi.
Evet.
Ben de sattım onu.
Tolga nasıl satarsın? Nasıl bana haber vermezsin ya?
Ya ne demek bana niye haber vermezsin? Sen niye bana haber vermedin?
Şirkete gelince söylerim diye düşündüm. Sürpriz yapayım istedim.
Ya İrem birazcık profesyonel olsana. Yani burada iş yapıyoruz değil mi? Daireyi sattıysan arayacaksın, hemen haber vereceksin. Bu nasıl profesyonellik ya?
Sen niye bana haber vermiyorsun? Ayrıca bu öncelikli olarak benim işim. Niye benim işime burnunu sokuyorsun Tolga?
Ya ne alakası var? Niye işine burnunu sokayım? Ben dedim ki bu son daireyi satarsam yani yaz iznine erken çıkarsın diye düşündüm. Aynı anda izne çıkarız diye düşündüm. Ondan uğraştım.
Ne demek aynı anda izne çıkalım diye daireyi sattım Tolga?
Hayret bir şey ya.
Asıl sen profesyonel ol. Olur mu böyle saçma şey?
Bak ya, suçlu mu olduk bir de şimdi?
Merhaba uşaklar.
Hoş geldiniz İsmail Bey. Buyur.
İsmail Bey size bir iyi bir de kötü haberimiz var.
Neymiş İrem Hanım? Onca iyisini söyle.
Tamam. Projenin son dairesi satıldı.
Ben bunu zaten biliyorum ki. Tolga uşağım sattı, söyledi bana.
Ben kötüyü söyleyeyim o zaman İsmail Bey.
Bir dakika, bir dakika.
İrem de satmış aynı daireyi. Yani aynı daire iki kişiye satıldı şu anda.
Uy, ne diyorsunuz? Ne yapacak şimdi uşaklar? Yani amatörce iş yapıyorsunuz ya.
İsmail Bey yapılacak şey belli. Tolga müşterisini arayacak ve diyecek ki bu ev daha önceden satılmış.
Allah Allah. Ben arayıp müşterimi söyleyeceğim.
Evet.
Hayır İsmail Bey siz de biliyorsunuz. Daireyi ben daha önce sattım. Sen müşterini arayıp diyeceksin ki daire satılmış, benim sonradan haberim oldu. Özür dilerim.
Diyemem, diyemem Tolga çok ayıp olur. Lütfen sen söyle.
Ya nasıl ayıp olur? Benim olmaz mı yani ayıp?
Olmaz.
Tamam, tamam. Yapılacak iş belli uşaklar. Bu işi ancak Haluk uşağım çözer.
Yok yok söylemeyin lütfen.
Yok ya. İsmail Bey, yani Haluk abiye söylemeyin siz ya.
Evet söylemeyin.
Şimdi sıkıntı olur. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Siz şimdi bize biraz zaman tanıyın. Biz İrem'le bu mevzuyu çözeriz. Yani değil mi?
Çözeriz. Hı hı.
Evet, evet, evet.
Uşaklar, geçen her zaman alayımızı işliyor. Bu böyle olmaz. Tamam, yaptınız bir hata, susun. Ben şimdi geçerim odama, Haluk uşağımı arar, söylerim ona. O bir çözüm bulur. Tamam hadi siz de işinize bakın.
Tolga yandık.
Yandık. Ne yanması? Bittik, bittik.
Of.
Ya sen niye beni aramadın ya?
Ya sus Tolga ya, sus ya.
Elbise almaya gittim diyorsun, daire satıyorsun ya. İrem.
Hı.
Ya sence İsmail Bey Haluk abiye söylemiş midir?
Kesin söylemiştir. Baksana koşa koşa gitti odasına bizi yetiştirmek için.
Ya evet ya. Ben de onu anlamadım ha. Bu adam ne kadar meraklıymış bizi şikayet etmeye.
Hı. Tolga.
Efendim?
Şimdi Haluk Bey gelince bize çok kızacak ya.
Evet.
Sen benim için kendini ateşe atar mısın?
Ben?
Hı hı.
Ya İrem, şimdi yani biliyorsun hani ben senin için her şeyi yaparım yani seve seve. Yani atarım tabii ama yok İrem, bu konuda atamam ya. Haluk abiden bahsediyorsun ya.
Ne diyorsun sen ya?
Olmaz.
Ay ben bunu senden hiç beklemezdim. Bir daha da sana inanmamı, güvenmemi bekleme Tolga.
Ya bir dakika İrem ama şimdi ya hemen yargısız infaz yapma. Bir sor niye diye ya.
Niye?
Ya sen Haluk abiyi tanımıyor musun?
Tanıyorum.
Şimdi böyle bir hatayı benim yaptığımı eğer öğrenirse yani olay benim üzerime kalırsa ağzımı burnumu kırar benim. Ama sana öyle yapamaz yani. Sana daha kibar davranır. Hani kadın olarak daha mesafeyi korur yani. Kızar ama hani olmaz sende yani.
Ay saçma ama Tolga, Haluk Bey'den bahsediyoruz. Çok kızar.
Evet.
Bence biz yoldan istifa edelim.
Yok ya o kadar.
Edelim.
Vallahi mı?
Ben çok korkuyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Abi gömlek ne güzel olmuş ya.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi, iyi.
Ay iyiyseniz ne mutlu bize.
Abi saçlar da çok güzel. Benim biraz muhasebede işim vardı. Halledeyim ilk. <laughs>
Lütfen bugün onlara sarıl ve hem sevgini hem de korkulacak biri olmadığını göster.
Haluk Bey, ben size bir şey açıklamak istiyorum ama sizden çok korkuyorum.
Gel yanıma.
Değil mi?
Yanıma gel.
Hı.
Gel. Yok, korkma benden. Tamam, korkma. Ben senin abinim. Ben seni çok severim. Değil mi? Sen bana açılabilirsin. Yani bir problem varsa söyleyebilirsin.
Ay Haluk Bey çok teşekkür ederim ya. Her şeye rağmen bize o kadar iyi davranıyorsunuz ki. Ay çok mutlu oldum. Ben de sizi çok seviyorum.
Rica ederim, rica ederim.
Kızdı mı?
Kızmadı.
Kızmadı mı?
Kızmadı, hatta bana sarıldı. Benden korkmana gerek yok dedi.
Ne?
Hı.
Haluk abi sana sarıldı.
Hı. Evet Tolga, kızmadı.
Kızmadı.
Yalan mı söyleyeceğim ben, sen miyim?
Ya hemen konuyu değiştir, bana laf sokağa her fırsatta sende.
Bakarım. Asla kaçırmam.
Allah Allah. Bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Bir şey olmuş, keyfi bayağı yerinde demek ki.
Galiba.
Ben de gideyim arada bir özür dileyeyim değil mi?
Git git koş.
Hazır böyle yakalamışken.
Aynen, kaçırma bu fırsatı. Koş koş.
Ben sana dedim bak sana kızmaz diye. Haluk abicim. Ya abi yani çok özür dilerim abi. Yani biraz senden korktuğum için yanına hemen gelemedim yani. Gelip böyle doğru düzgün bir açıklama yapmam gerekiyordu sana.
Ya oğlum niye benden korkuyorsun? Yani ben korkulacak bir adam mıyım?
Ya abi yani değilsin de yani.
Gel, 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 gel. Gel yanıma, gel, gel. Gel.
Yok.
Gel oğlum buraya.
Ay.
Sen benim kardeşim sayılırsın. Hadi.
Ya Haluk Bey ya, siz ne kadar muhteşem bir insansınız. Yani dünyanın en büyük hatasını yaptık ama siz aksine bize kucak dolusu sarıldınız.
Ya abi gerçekten helal olsun sana ya. Yani bir şey diyeyim mi? Ben de ileride bir yönetici olduğum zaman abi tamamen senin özelliklerini örnek alacağım. Yani sen çok örnek alınacak bir insansın. Her şeyde alıyorum ama bunda da alacağım abi. Ya bir şey diyeyim mi abi? Yani biz şu yaptığımız hatayı... Ya ben yönetici olsam dünyanın en büyük cezasını veririm bize ya. Sen bir de bize sarıldın abi ya.
Tolgacığım sen Haluk Bey gibi olamazsın. Yani kimse onun gibi olamaz. O bir tane.
Bir dakika.
Ne?
Siz ne yaptınız ki?
Evet. Biz ne yaptık? Biz bir şey yapmadık.
Yapmadı.
Evet, sizi dinliyorum.
Nasıl? Sizin haberiniz yok muydu?
Ya abi İsmail Bey sizi aramadı mı bugün?
Hayır.
Aramadı mı?
<laughs>
Aramadı.
5 saniyeniz var.
Biz...
Aa Haluk uşağım. Hoş geldin uşağım. Ben de seni arayacaktım. Vazgeçtim. Çünkü çok önemli bir konu gelince yüz yüze konuşalım diye düşündüm uşağım.
Nedir?
Bu uşaklar var ya bu uşaklar. Çok büyük bir fışkı yemişler uşağım. Ancak bu problemi sen çözersin. Bizi sen kurtarıyorsun uşağım. Ne yapacağız ya?
Ne olmuş? Biri bana anlatsın.
Uşağım, son kalan daire vardı ya.
Hı.
İkisi de ayrı ayrı müşteriye aynı anda satmışlar. Birbirlerine haberi yok.
Yani birinden birinin evden vazgeçmesi gerekiyor Haluk Bey.
Sizin birbirinizden haberiniz yok mu? Ha? Amatör müsünüz siz?
Ya Haluk abi haklısın da bak.
Sen hiç konuşma. Sen kaç yıldır bu şirkette çalışıyorsun? Ha?
Ya abi ama bak tam öyle değil.
Sen konuşma. Cevap verme bana.
Abi ama soru soruyorsun bana.
Gel buraya. Gel buraya.
Abi yok.
Gel buraya. Gel buraya.
Abi ya bir araya girdim ya.
Gel buraya. Gel. Gel gel. Tamam korkma.
Ne? Hı?
Korkmana gerek yok hadi. Tamam tamam hadi bak sarıldık hadi.
Olur mu?
Hadi. Ne yapacağız biz şimdi bu adamlara?
Biri kadın Haluk Bey, Burcu Hanım.
Cevap verme bana.
Sakin olun. Şimdi Haluk uşağım bak. Sen profesyonel bir adamsın uşağım. Ne yap yap bu işi çöz uşağım. Çünkü iki müşteri de bizim için çok önemli. Kırmadan halletmemiz lazım uşağım. Olur mu?
Evet evet. Haluk abi bak şöyle bir şey yap.
Sus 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 sus. Bu şirkette her işi ben mi yapmalıyım?
Yok abi biz halledeceğiz bu işi.
Tamam cevap verme bana. Ne yapın edin bu sorunu çözün.
Tamam, o zaman sarılalım mı?
Hayır.
Ya abi kızma biz çözeceğiz bu işi ya. Tamam.
Gelin buraya. Gelin sarılalım.
Ha tamam. <laughs>
Abi tamam hadi. Ben de
Burcu Hanım, anlayışınız için çok teşekkür ederim. Özür dileriz tekrardan. Gerçekten bir karışıklık oldu. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Oley be! <laughs> Çok mutluyum. Koş, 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 koş.
İrem süper bir haberim var sana.
Ay benim haberim daha güzel. Burcu Hanım ev almaktan vazgeçti.
Ne?
Evet vazgeçti.
E benim müşteri de vazgeçti.
Ya Tolga nasıl vazgeçti ya? Hani senin müşterin istemiyordu, almak istiyordu. O yüzden ben Burcu Hanım'a yalvarıyorum sabahtan beri.
Ya öyleydi de ben de ona bir sürü dil döktüm. Biraz önce mesaj atmış. Tamam tamam Tolga Bey vazgeçtim diye.
Of Tolga ya, of ya.
Aferin size. Sonunda elinize yüzünüze bulaştırdınız. Ben onu bunu anlamam. Bu işi çözeceksiniz. O daireyi satacaksınız. Yoksa size tatil matil yok söylüyorum.
Of Haluk Bey ya.
Ben anlamam.
Tolga ya.
Gelin buraya. Gelin sarılalım.
Sarılalım mı? Yine mi?
Gel buraya lan.
Hadi tamam.
Tolga gel, bizim seninle konuşacaklarımız var.
Hadi, hadi, hadi.
Gel buraya.
Ya İrem ya, yaptığına bak ya. Bir şey ya.
Haluk uşağım. Ne oldu bu ev işi uşağım? Ne yaptılar?
Merak etmeyin İsmail Bey. Ben onların böyle tepesindeyim, halledecekler.
İyi tamam uşağım, sağ olasın. Bu sarılma ne iş?
Ya o... Gelin size de sarılayım.
Haluk abi sevgi pıtırcığı olmuş abi.
Şoktayım Şükrü.
Ben şimdi şirket avukatlarıyla görüşeyim, hallederim yani.
Sağ ol uşağım, iyi ki varsın.
Gözler neler gördü Şükrü. Ama böyle ilk defa görüyorum.
Taş fırın erkeği Haluk abiyi kaybetmişiz abi. Biz yardım işine odaklanalım. Haluk abi için çok geç artık.
Haklısın Şükrü.
İrem Hanım, yardıma ihtiyacınız var mı?
Ay yok, teşekkürler.
Dar gömlek, sana bir omuz atalım mı?
Yok abi ya. Yani şimdi kafamı karıştırmayın yeter. Şunu bitirmemiz lazım da.
Gördün mü abi? Kimse yardım istemiyor. Doktor da iyi haber vermedi.
Oğlum abartma, yarın haber verecekler.
Abartmıyorum abi. Benim yardım etmem lazım. Durun. Herkes beni dinlesin. Benim yardım etmem lazım. Yardım edersem kızım iyileşiyor. Doktorlar da iyi haber veriyor. Ne olur yardım etmeme izin verin.
Kilotlu çorap alır mısınız? Bugün çok yoğunum, çıkamayacağım da.
Alırız tabii ki İrem Hanım. <laughs>
Teşekkürler.
Saçmalama oğlum. Nasıl kilotlu çorap alırız?
Alırız abi. Ne olacak?
Oğlum kilotlu çorap diyor, duymuyor musun? Kilotlu çorap.
Evet, kilotlu çorap ama ten rengi olması lazım. Yazdım oraya.
Ten rengi diyor abi.
Ben almam Şükrü, sen git.
Sensiz olmaz abi.
Saçmalama Şükrü.
Ya lütfen alın. Vallahi hiç vaktim yok. Gidip alamam. Bana çok büyük bir iyilik yapmış olursunuz.
Asıl siz bize iyilik yapmış oluyorsunuz İrem Hanım. Hadi gidelim abi.
Ben gelmem Şükrü.
Abi ne olur gel. Totemi bozma. Bak bunu yaparsak kızım iyileşecek diyorum sana.
İyi tamam yürü.
Şükrü abi, bir de bana 07 bordo oje alır mısınız?
Yok.
Alırız tabii. Almaz mıyız?
Yaşasın. Teşekkürler.
<laughs> Hadi alalım abi.
Yürü Şükrü.
Her şeyi hallettim. Hadi çalışabilirsin.
Adamlar çorap aldı benim.
Kimse görmedi değil mi bizi Şükrü?
Yok abi. Zaten bu halde bizi kimse tanıyamaz. İrem Hanım buyurun siparişleriniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ya hayret bir şey ya, hayret bir şey.
Hayret bir şey. Abi güzel olmuş ha. Selamlar. Ya İrem, ya bu ev için bekleyenlerin hepsini aradım. Bizden haber çıkmayınca hepsi vazgeçmiş. Satamadık evi ya.
Ben de aynı durumdayım.
Bırak evi biz satalım dar gömlek. Sana yardım edelim.
Yok abi siz yaz havasına girmişsiniz. Biz hallederiz.
Peki sen bilirsin dar gömlek.
Gidelim Şükrü.
Gidelim abi.
Amcım, ha. Bak konuştuğumuz gibi tamam mı? Haluk şirkete girdiği andan itibaren oturtmayacaksınız.
Tamam Meltem ablacığım merak etme. Haluk Bey asla oturamayacak.
Tamam süpersin. Hadi görüşürüz.
Ne oldu İrem? Ne diyor Meltem Hanım?
Ya Haluk Bey hiç yürümüyormuş. Meltem abla da onu işte sakın oturtturmayın, hep yürütün diyor. Bak şöyle yapacağız, sana anlatıyorum.
Merhaba.
Ay of.
Ya İrem ya, niye dikkat etmiyorsun ya?
Ay görmedim çukuru Tolga, ne yapayım bilerek mi düştüm? Merhaba Haluk Bey.
Ne oldu? Geçmiş olsun.
Ay işe gelirken burktum ayağımı, teşekkür ederim.
Çukura girdi.
Evi doktora falan gösterdin mi?
Gittim gittim. Buz koy dedi, üstüne kesinlikle basma dedi. Bir de ilaç verdi, krem. Tolga alacak şimdi.
Ha iyi. Tamam hadi git al gel.
Hadi git sen.
Evet ben şimdi İrem'in ilaçları almaya gideceğim de... Abi İrem sana emanet ama.
Hadi yürü git hadi.
Evet. Ben gideyim o zaman.
Git canım, teşekkür ederim, sağ ol.
Ben ilaçları... Sana bir şey lazım mı abi?
Yok hayır.
İyi.
Hay Allah geçmiş olsun. Neyse bir şeye ihtiyacın olursa ben odamdayım.
Çok sağ olun. Tamam, söylerim.
Geçmiş olsun yine.
Çok teşekkürler. Aa Haluk Bey. Bu şirkete yakın özel var ya.
Ha.
Ha, ben oraya bizim bu yeni binaların fotoğraflarını göndermiştim baskı almaları için, böyle ciltlesinler diye.
Ha.
Onları gidip alır mısınız?
Tolga'yı ara dönerken alsın.
Yok geç olur, birazdan kargocu gelecek, müşterilerimize kargolayacağım.
Ara getirsinler.
Ay, elemanları yokmuş Haluk Bey, olsa ben sizi yormak ister miyim? En iyisi işiniz varsa ben gideyim. Ay.
Otur, otur tamam ben gider alırım.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Getirdim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Odamdayım.
Tamam. Ay Haluk Bey.
Efendim?
İsmail Bey'in bir misafir geldi, sizinle tanıştırmak istiyormuş.
Odasında mı?
Yok, terasta.
İyi tamam.
Ama asansörleri kesinlikle kullanmayın çünkü arızalı, yürüyerek çıkmanız lazım.
Ne yedi katı yürüyerek mi çıkacağım?
Haluk Bey ama asansör bugün 3-4 kez arıza yaptı. İçinde bir sürü insan kaldı. Ya siz içerisindeyken bozulursa?
Allah korusun.
Allah korusun, bence de yürüyerek çıkın.
Yani bugün hiç oturamayacak mıyım ben?
Yok.
Alo Meltem abla. Operasyon başarıyla ilerliyor. Yok yok, bir dakika bile oturtturmadım yerine. Tamam, bay bay.
Çok tutmadım.
Bir kere bile oturmadım.
Ya.
İrem, İsmail Bey terasta yoktu.
Aa.
7 kat merdiveni boş yere çıktım.
Ay İsmail Bey'e bak yani, hem çağırıyor hem kendi yok. İnanamadım.
İşte.
Bir herhalde.
Oraya buraya koşturmaktan doğru düzgün iş yapamadım. Şimdi Zeynep'in karne günü, oraya gitmem lazım. Masada malzeme listesi var. Eğer doğruysa tedarikçiye mail atın, halledin.
Tamam tamam. Haluk abi sen merak etme. Ben şimdi İrem'i eve götüreyim bırakayım. Sonra gelir onların hepsini hallederim. Hadi be.
İyi tamam. Çıkıyorum ben.
Dur. Alo. Efendim? Ha, çok mu acil? Tamam.
Çıkıyorum ben.
Ya abi, şu senin dosyalar vardı ya masanın üstündeki. Muhasebe onları istiyor. Çok acilmiş ya.
Aa, Tolga taksi geldi. Hadi çıkalım biz.
Abi sen bırakır mısın ya? Hadi hadi yavaş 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 basma basma. Çok basma ona. Tutun sen bana.
Ay çok acıyor.
Tutun tutun.
Ay.
Abi senin solda duran dosyalar.
İyi. Görüşürüz Haluk Bey.
Abi kusura bakma yani muhasebe.
Bay bay.
Çabuk çabuk hadi.
Ay.
Çok sağ ol abi. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.